Evet abilerim, ablarım, kardeşlerim bugün neredeyiz? Oslo! Evet, bugün Oslo'dayız. Allah razı olsun. Arkadaşlarımız bizlere Oslo maklubesi yapmışlar. İstiyorsanız Bismillah diyelim vuralım mı? Evet vuralım. Ya Allah. Evet bakalım Oslo maklubeleri nasıl olmuş? Evet temsilcilerimiz Bismillah diyelim. Çevirelim.
Hadi bakalım.
Bakalım Oslo maklubemizde abilerimiz nasıl yapmışlar? Bismillah.
Oo.
Güzel.
Düşmedi sanki biraz.
Evet. Evet çevirelim. Biraz sallayalım şöyle. <laughs> Evet.
Oo.
Evet. Bu sefer ilginç bir şey yapacağız şimdi. Evet abim buyurun.
İskender usulü.
İskender usulü.
Norveç usulü efendim. Ne İskender?
Norveç usulü maklube de böyle tereyağlı oluyormuş.
Şurada ne yazıyor? Enes yazıyor herhalde. Domateslerden.
Evet Allah yapanlardan razı olsun. Evet.
Amin.
Tadına bakalım mı? Evet, Bismillah bakalım Oslo maklubesi nasıl olmuş? Bismillah. Evet bakabilirsiniz. Tereyağı çok güzel bir tat bırakmış. Evet ilk defa böyle bir şey yedik. Allah yapanlardan razı olsun.
Amin.
İnşallah bugün yemek üzere. Buyurun abi.
Allah razı olsun. Bir alkış.
Evet, selamlar ve hürmetler.